Evet arkadaşlar, e, bu arada herkese merhaba. E, biliyorsunuz son zamanlarda çok iyi değildim. Ameliyattır, ailevi problemlerimdir, boşluktaydım. Um, you know, bazı şeyler, bazı hareketler yaptım. O anda kendimi arıyordum. Acaba ne yapacağım? Acaba playboy mu olacağım? Acaba ne yapacağım? Acaba yalnız başıma mı kalacağım? Acaba bütün karılara küsecek miyim? Yoksa hepsini şey... Ya birçok şeyler geldi aklıma. You know. Benim ihtiyacım var. Bir de yalnız evin içinde beş hafta kalmak, yalnız yatakta da biraz kafa bizi, bizi zorladı. Ve ben gerçekten inanıyorum ki bunlar bir böyle bir sınavdı. Ee, önce de bunu diyeyim. Ee, sosyal medyalar gelelim. Sosyal medya çok iyi bir şey oldu benim için. Yani beni tanımış etti. Her yere gittiğinde herkes beni tanıyor, çocuklar sarılıyor, seviyor. Ama bunun da çok büyük bir ağır bedeli oldu bana. Aile ilişkilerimi çok yıprattı. Ee, ve yani yordu, yordu. Ee, bu yüzden belki de çocuklarım sosyal medyayı çok sevmiyorlar. Anladın? Ee, yani evet, gülü seveni dikeni katlaması lazımdır. Bakıyorum eski videolarıma, bakıyorum eski yaptıkları hareketlerime de diyorum ki wow Cenk, sen gerçekten boşluktaydın ha. Yani pozitif içerik e, paylaşacağına, e, kendi tecrübelerini paylaşacağına ne yapıyorsun orada? Yani boş boş adamlarla sataşıyorsun ve Savaş Cebeci'ye de gelince e, ben her zaman zaten dediydim. Ben birkaç tane canlı yayında dedim, bir videoda da dedim. Her zaman dedim yani vallahi böyle gibi lavuk dostlarım olacağına Savaş Cebeci gibi düşmanım olsun daha iyi. E, yıllardır bizim mevzumuz sürdü. O bana, ben ona, o bana, ben ona ve bayağı birbirimize hakaretler yaptık. Ee, aldı yolunu gitti. Camia bölündü. Onun kitlesi e, bana saldı. Benim kitlem ona saldı. Bir de ortada kalanlar vardır ki her ikimizi barışmasını isterlerdi. Şu her ikimizi severdi. You know. Geldim İstanbul'a. Baktım ki paylaştı bir hikaye benim hakkım için. Ben dedim you know what? Ben İstanbul'daysa gel yapalım bu işi man. Ne olacaksa olsun. Ne olacaksa olsun. Ee, çağırdı beni kendi taraflarına. Şüphem vardı. Acaba bir kumpas var. Yani açıkça söyleyeyim, ben giderken oraya biraz korktum. Ee, nabzım biraz yükseldi. Acaba ne olacak, ne diyecek? Ama dedim siktir et, ben gidiyorum. Adam gibi gidiyorum. Ne olacaksa olsun. Ne olacaksa olsun gidelim ve bu işi bir şekilde halledelim. You know.
Ki iyi ki oldu. Ki iyi ki oldu. Çünkü bilin e, sosyal medya, ben öğrendim ki sosyal medya nasıl bir toksik bir ortamdır. Nasıl bir sahte bir ortamdır. Oturduk. Gördüm yanıyla. <laughs> Aldı beni arabasıyla. Geldi taksi beni yanlış yere bıraktı. Geldi beni arabasıyla aldı dedi. Bana meşhur Cenk Hoca sen misin? Ha? Demek meşhur Cenk Hoca sensin. Ben öyle bakarım. <laughs> Ben öyle. <laughs> Evet. Savaş Hoca sensin. Alright. Gidelim bir kahve içelim bakalım. Gidelim bakalım. Oturduk. Baktı dedi. Lan sen manyak mısın dedi bana öyle. Sen cigara mı içiyorsun da konuşma yapıyorsun? Senin kafan sakat mı dedi bana. Evet kafam biraz sakat. Neyse dedi. Konuştuk konuştuk bayağı anlattık. O anlattı ben anlattık. <laughs> Bir an sonra tepki gireceğiz birbirimize. <laughs> Neyse ben. Neyse dedi bak ben inanmıyorum. Ben, inan, e, ben inanmıyorum. Şey, sen kötü kötü adam olduğunu inanmıyorum. Ben dedim bak. You know, biz kötü değilik ama bazen işte yanlış şeyler yaparık. Sen de ben de. You know what I mean? Oturduk konuştuk, bayağı konuştuk. Ondan sonra anlaştık. Ondan sonra dedik tamam anlatalım bir video yapalım birlikte. My man Serkan, Serkan. Um, yeah. Konuştuk. Önce bunu söyleyeyim size. Ya. Konuştuktan sonra gerçek hayatta Savaş Cebeci hiç alakası olmayan birisidir. Yani öyle internette öyle hiç yani tam tanıdığım kişi değil internette, you know. Ee, inanılmaz kaf çok acayip kafa dengesi, dengesidir bir, bir, birinci. Yani ondan sonra problemlerimizi çözdükten sonra evine getirdi beni. You know, evine getirdi beni, e, ağırladı beni. Bir duble viskicik içtim. Birazcık daha rahatladım. Ondan sonra gittik yemeğe. Kız kardeşiyle geldi. Sövdüğüm kız kardeşiyle geldi. Eski karısı geldi. Bana Smurf dedi. Angry Smurf. Bana lakap takmışlar. Angry Smurf, öfkeli Smurf vardır ya şu her şeye öfkelidir. Konuştuk, konuştuk, konuştuk. Ondan sonra bilin ne? Saatlerce vakit geçirdik. Yedik, içtik. Öyle bir kahkaha kihki attık ki sanki öyle yıllardır arkadaşız, anasını satayım ya. Sanki yıllardır arkadaşık.
Yani
kırk yıllık dost gibiydi yani.
kırk yıllık dost gibiydi değil mi? kırk yıllık dost gibiydi.
Aynen.
Yani ondan sonra dedi lan sen ne güzel adamsın ya. Sen <laughs> sen nasıl bu iş böyle? Dedim, vallahi aynı da you know, benim için senin de aynı düşünüyorum. Yani you know gezdik tozduk ve ben derim yani öyle <laughs> sosyal medya her şey göründüğü gibi değil yani. Vallahi sosyal medyanın amına koyayım ya. Vallahi yani bu atışmalar, bu şeyler you know insan real'da real'da buluşunca adam akıllı, delikanlı gibi ne olacaksa olsun, you know what I mean? Ama you know ben isterim bütün geçmişimizi gömelim, edelim. Yani ben ben şeye özür diledim yani e, kız kardeşine, eski karısına ve birlikte ikisi de bana sarıldı ondan sonra. Yani ikisi de sarıldık. Sanki aile gibiydik yani. Vallahi sanki öyle bir ailedir, yüzyıllardır küsmüş de birbirine kavuşmuş gibi. Yani kendimi o kadar çok e, şey hissettim orada. Sanki yani öyle gerçekten yani eski bir yani aile, aile, ailem, ailemdi yani öyle o kadar hiç. Ve ben dedim Savaş'a dedim bro, bu gerçek mi? Bu, bu bir rüya, rüyadır. Aynen öyle dedi. Aynen öyle dedik. Karısı da dedi, eski karısı da dedi. No, it's real. Gerçektir. Gerçek mi? <laughs> So böyle yani. Ya yani ben bir şey söyleyeyim. Ben adamla yüz yüze konuşunca, oturunca, yiyince adamın kalitesini anlarım. Yani hiç yani gerçekten süper bir kaliteli bir adam. Süper bir kaliteli bir adam. Ee, ve o zaman sürecinde de Ersin abiyle de barıştım. Çünkü onun da onun da çok kalbini kırdım. Yani o da o da benim ama ben ben bu konuda ben haksızdım. Bu konuda ben haksızdım. Yani bu konuda hiç şeylere girmeyecektim. Siyaset, din, bla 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 bla. You know, so, you know. So bu böyle arkadaşlar artık yani öyle yeni bir defter, new day, new day. Um, hayatımın dibine vurdum son zamanlarda ve geri çıkmak için lazım bazen dibe vurasın. Bunu Mike Tyson dediydi. Mike Tyson dediydi bunu. İstersen çıkasın bazen dibe vurman lazımdır. Ki o da çok dibe vurdu. You know what I mean? So ondan sonra gittik. Shredded Brothers'larla konuştuk. You know, Shredded, yani onlar da oh man inanılmaz man. You know what I'm saying? Big up to um, fucking uh, Rejo, Yaya, Resul.
You know what I'm saying? Kenzo kardeşimle de buluştuk. You know. Yeah, Taner'in eski kankasıyla buluştuk. O da beni evine davet etti Ortaköy'de. Gelelim takılalım. Shredders'ler de davet ettiler beni. Tabii vaktim yoktu şu an ama bir dahakine güzel şeyler yapacağız. You know. Böyledir ben yani arkadaşlar, ben ve Savaş düşünsene ne kadar düşmanız. Ben ve Savaş barışırsak, barışabilirsek herkes barışabilir man.
Herkes barışır.
Herkes barışabilir. You know, hem dediğim gibi ben istemem öyle, ben bir gün buralardan ayrıldıktan sonra istemem herkes öyle beni kötü taraflarımı ansın. Gerçekten yani kötü taraflarım da vardır. Hiç kimse dört dörtlük değil. Bu da bir ispattır size. Biraz ispattır size gençler. Anladın? Bak biz büyük adamlar bile bazen çocuk gibi oluyoruz. You know? And um, diyebilirim ki hayatımın en mutlu günlerden biriydi dün. Çünkü kavga ettiğimiz zamanlar Savaş'tan rüyalarıma bile gelirdi. Rüyalarıma bile gelirdi. Ben yani buluştuk, kavga ettik, buluştuk, konuştuk, ettik. Ya bu yüzden bana gerçek gibi gelmediydi. So, neyse, um, sağ olsun. Yani ailesine de tanıştırdı beni, evine de çağırdı beni. Yani o herhalde beklemezdi ben geleceğimi. Ben de bu ben de bu şeyi beklemezdim. Ben de bu misafirperverliği beklemezdim. Ben zannettim yani helal helallaşılacaktık. Ya kavga edecektik ya helallaşılacaktık ve gidecektik. Ama o ötesini yaptı.
Kendinize yakışanı yaptınız.
Yeah. Yeah.
Tebrik, tebrik ediyorum gerçekten. Çok güzel bir görüşme oldu. Mükemmel.
Evet. Ve bundan sonra bundan sonra ayrısı bundan sonra ben gerçekten sosyal medyayı öyle toksik şeylerle uğraşmamaya çabalayacağım. Yani biliyorum zaten ben çok konuştuğum için bak her iki kanaldan da para <laughs> kazanıyorum. <laughs> Yani Twitch'ten falan bir şey diyorum ama ya artık yani bu yüzden belki de benim eşimi de yıprattım bu konularda. Ama it's never too late man. It's never too late. Her zaman bir yeni bir sayfa vardı. Um, sanıyorum biri biri bana bakıyor. Biri bana çok iyi bakıyor. Beni denetliyor. Biri bana bakıyor. I don't know. I don't know what it is. Evren mi nedir ama ben hissediyorum. I don't know bro. I don't know. Yan, yalnız kendimi hissetmiyorum. You know what I'm saying? Bilmiyorum. Bilmiyorum ama bence herkes kalbini, kalbi iyiyse ve savaşırsa, mücadele verirse bence yani kötülük yaparsan kötülük gelir seni bulur. Kötülük yaptığımda da beni gerçekten geldi de buldu da. Ve bundan sonra dediğim gibi yani öyle çok daha çok daha iyi şeyler isterim yapayım. İsterim um, çocuklarıma çok daha iyi bir örnek bir baba olayım. Onlardan ikisinden inanılmaz gurur duyuyorum. O kadar küfürbazım ki hayatımda hiç, bak bunlara e, şöyle Bravos'lara dedim bunu. Hayatımda hiç duymadım ne Hasan ne Hakan'ın ağzından bir küfür çıksın. Hiç.
Pırlanta gibi çocuklar. Pırlanta gibi genç takipçilerim vardır. Ki gerçekten onları içten seviyorum. Um,
Hocam benim söylemek istediğim bir şey var.
ha, buyur.
Lütfen kimse art niyet aramasın bu konuda. Yok şov yapıyorlar vesaire şu bu gibi bir durum asla yok. Ben birebir şahit oldum. Gerçekten ne olacağı da belli değildi. Agresif bir durumda yaşanabilirdi. Ee, bir taraftan hani tedirgin olmamızın sebebi de oydu. Ama gerçek bir görüşme oldu. on numarada bir görüşme oldu. İşin sonunda baktık ki Cenk Hoca ile Savaş Hoca bayağı yani iki kardeş gibi, birbirlerini geç bulmuş iki kardeş gibiydiler. Buna da ben şahidim yani. Gerçekten çok tebrik ediyorum. Olması gereken biraz geç oldu ama geç olsun güç olmasın. Sonuçta oldu. Gerçekten kimse art niyet alamasın. Bu işte şov falan asla yok. Asla yok.
Kesinlikle show yok. Kesinlikle show yok. Everything was real. one hundred percent real. one hundred percent real. You know what I mean? Man to man stuff. Adam adama. You know what I mean? Savaş Cebeci gerçekten is a real man. Gerçekten, you know what I mean? Ve takdir ediyorum kendini. You know what I'm saying? Gerçekten delikanlı bir adamdır. Deli, tam bir delikanlı adamdır. You know what I'm saying? Hiçbir şey gerçekten arkadaşlar internette bazen, bazen insanlar çok yanlış anlaşılabilir ama real'da her şey çok farklıdır. Hiç bir şey aldatmasın sizi. You know what I mean? Ben take it from me. Bana güvenin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada da um, göstereyim size Savaş Cebeci'nin oyun odası, Twitch yayın odasını da. <laughs> Yeah man. Güzeldir. Şimdi bundan sonra önümüze bakalım, işimize bakalım. Herkes ekmeğini kazansın. You know. Böyle. Okay. Kendinize iyi bakın. Peace out. Yeah. Maşallah güzel bir yerciktir burası ya.
Cenk, burası ev, evimdeyiz şu anda. Cenk de evime geldi benim. Ee, misafirim şu anda. Evimi de beğendi sağ olsun. Barımı da beğendi. Barımı nasıl buldun?
Güzel viskicik var.
Ee, viskicik bakarız ya.
Viskicik.
<laughs> Tamam ben gideyim o zaman.
Evet.
Tamam kapatalım.
Harika man. Burada Twitch yayınları olur ha.
Aynen aynen aynen.
<laughs>
Aynen.
This is nice. Bra man. Bayağı ciddi aldın işi.
Ben bayağı aynen aynen.
Bu ciddi aldın işi. Mikrofon da çok güzel.
Güzel aynen. Bunlar şey Rode'un mikrofonu. Şu dandik şu şeyi de Amerika'dan getirdim. Şu ayağa bak.
Oh yeah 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 yeah.
Şu demirler bile Amerika'dan geldi. Çünkü böyle mobil yaptım bunları. Rahat hareket edebiliyorum yani. Kameram da öyle. Her şey mobil.
Hmm.
İşte üç tane ekran kullanıyorum. İşte burada şey yapın. Burada gelirsin burada yayın yaparız. Yanında şey yaparız.
Yaparız.
Yanında oturursun. Kulaklığı takarız. Muhabbet ederiz filan böyle yani.
Tamam.
What, what, you don't stop. Here we go, here we go. And you know, you know, I got the flow. We're gonna rock it like a show. I'm gonna give you a show. We're gonna rock it, we're gonna rock it. We're gonna smack it, smack it, smack it. Here we go, yo. Here we go, yo. Here we go.
Tamam lan yeter. <laughs> Nasıl, güzel değil mi mikser?
<laughs>